Hala kafam acıyor, elim titriyor arkadaşlar.
1000 lira verdik toplamda.
Ya nasıl kalabalık anlatamam ya.
Türkler buraya gelse aç kalır.
Acıktık. Hayatımda geldiğim en kötü turlardan biri.
Soğuk soğuk soğuk. Size para vereceğime çıplak gözle yüzerim daha iyi.
Birazcık sinirlerimiz bozuldu. Neymişsin be? Herkese Maceraname kanalımdan merhabalar arkadaşlar. Şu anda Kolombiya Cartagena'dayız.
Merhabalar.
Hala da bu şehirdeyiz, turistik olan. Ve şimdi sürat motorlarıyla mükemmel bir ada turuna çıkacağız. Fotoğraflarını gördük. Harika renklerdi. Biz de çok merak ediyoruz. Çok heyecanlıyız ada turu için. Biraz fiyatlar yüksek. 250 bin pesonun altında bulamıyorsunuz. 250 bin peso da yaklaşık 800 TL falan yapıyor.
Bir tur ya, kişi başı.
Sadece bir tur ve şu kayıklarla, yani bizdeki tekneler var ya hani Kaş'ta kalkan, öyle değil. Şöyle küçük küçük teknelerle çıkıyoruz.
Sürat motoru.
Bakalım neler yaşayacağız, biz de merak ediyoruz. Şu da parti teknesiymiş. Bize sormuşlardı zaten, parti teknesi mi istiyorsunuz, normal mi diye. Biz daha çok okyanus denizinin o güzelliğini görmek istediğimiz için daha küçük teknelerle daha deniz odaklı karar verdik. Bayağı bir dolu. Turistler her yerdeler. Herkes sürat motorlarıyla, teknelerle yola çıkmaya çalışıyor. Kadıköy vapur iskelesi yolcusu kalmasın. <laughs> Ona döndü ya. Bu ne kalabalık böyle. Sürat motorunun gelmesini bekliyoruz ama yani nasıl bize sıra gelecek bakalım. Bekliyoruz. Suyumuzu da aldık. Hala bekliyoruz.
Ah adamsın be. Ables.
Gracias.
Okey.
<laughs> Sonunda bizi şöyle bir tekneye aldılar. Ay ıslakmış ya.
Islak mı?
Aynen.
Bu burada dalgalara vurunca içeri su da girecek.
Ne yapalım o zaman?
Ya batarsak?
<laughs> O kadar da değil.
Ya şunu niye taktırıyorsunuz maskeyi ya?
Gerçekten ya, acayip derecede maske kullanımı var burada ve de o kadar sıcak ki burası.
Abi bitti artık ya.
Sıcakta insan boğuluyor, takamıyor. Her yerde taktırıyorlar. Yolda insanlar yürürken maske falan takıyor. Can yeleklerimizi de giydik. Burada tutma yerleri de var arkadaşlar. Bayağı bu hızlı gidecek herhalde ya, bakalım.
Tabii canım. Arkadaki makinelere baksana.
Evet, her tarafımız su olacak galiba. Bir tek biz İngilizce biliyoruz. Yani aslında şöyle <laughs> İspanyolca bilmeyen iki kişiyiz şurada.
İspanyolca.
Diğerlerini herkes biliyor.
Bari birimiz yarım bileydi be.
Evet ya. Bakalım inşallah anlaşabiliriz. Bize özel anlatacak mı bilmiyoruz. Yola çıktık. Bayağı 1,5 saat falan bekledik. Merak ediyorum nasıl bir gezi olacak. Arkadaşlar bayağı hızlandık şu anda.
Uçuyoruz.
<laughs> Şu an önü bayağı havada.
Ya bazen böyle öyle bir <laughs> zıplıyoruz ki.
Uçurumdan düşüyormuş gibi.
Adrenalin. <laughs> Çok güzel ya. Çok keyifli, böyle rüzgar çok güzel esiyor. Dalgalar, şu koku, güneş. Allah, hepsi çok güzel. Bakın arkadaşlar şuraya ya. Sonu yok yani. Uçsuz bucaksız. O taraflarda işte Küba, Jamaika. <laughs> Çok güzel ya. Kara göründü. Şöyle bir yere geldik. 25 dakika sonra. Bayağı da büyük bir sahilmiş.
Şu renge bak.
Oo, bakın arkadaşlar. Masmavi. Geldik de bunlar ne istiyor bilmiyoruz şu an. Galiba kendi yerlerine mi çekmeye çalışıyorlar? Elimizi tuttuklarında para mı alacaklar? Ben anlamadım ki. Dayı ne istiyorsun? No, İspanyol.
For the batch and the beer, for beer, piña colada, mojito.
Meğersem burada durmayacakmışız. Başka bir yere gidiyoruz. Burada birilerini bıraktık. Zaten burası hem çok kalabalıktı hem de çok satış yapan vardı. Bizi biraz rahatsız ettiler açıkçası. Bakalım şimdiki durağımız neresi olacak? Sonunda ulaşabildik. Yine 15 dakikadır yoldaydık. Bu sefer biraz daha sakin bir yere geldik arkadaşlar.
Aa, yine gelmemişiz Nes.
Yine gelmemişiz ya.
Yine gösteriyorlar.
Yine mi gidiyoruz?
Anlatan da yok.
Allah.
Vallahi biz ne yapıyoruz anlamadık daha.
Evet. Kimse bir şey anlatmıyor. Biz sadece gezmeye mi geldik acaba ya?
Herhalde hiç duymayacağız.
Hiç durmayacağız mı?
Abi ev yapacak başka yer bulamadım ya.
Şuraya bakın. Ada değil orası artık. Ne o?
Adacık adacık.
Taşın üstüne, kayanın üstüne yapmış. Az önce de yine birilerini bıraktık adaya.
Birini indir. Bu otobüs dolmuşmuş.
Ya gerçekten burada biz servis miyiz, taksi miyiz?
Is this a service ya?
<laughs>
Is this a service or turist park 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 ne anlamadım. Yeter artık canım, gidelim bir yere kadar yüzelim.
Deniz isyanını etti ama <laughs> o kadar umurlarında değil ki.
Nasıl çevirdik İspanyol? Umurumda bile değil. Zaten turist geliyor.
Bakalım ne zaman yüzeceğiz bilmiyorum. Ya bir saattir, hatta bir saati geçti, 1,5 saattir yollardayız böyle.
Ama şeyde de eleman adaları gez gösteriyor size. Bir de aynı zamanda da servisçilik yapıyorlar.
Ya iyi de kardeşim, aynı zamanda servisçilik yapıyorlar. Sürekli birilerini bırakıyorlar.
Hani sorarsa adaları gezdirdim diyecek.
Bir yerde durup bizi ayağa kaldırdılar şimdi balık beslemek için. Balıklar şöyle.
Aa, şuraya bak, aşağıya bak nesine.
Evet.
Her yerde balıklar var.
Aa, çok güzeller.
Aşağısı full resifler.
Bakın.
Oo, şuraya bak.
<laughs> Çok tatlılar.
Geldiğimizde o çok güzeller. Görünüyor mu net bilmiyorum ama.
No son rocas, no es basura.
Şu rengin güzelliğine bakın, balıkların güzelliğine.
Son arrecifes y corales, apartamento de otras especies como cuál, como los pulpos, las langostas, los caballitos de mar y los peces.
Keşke dili de anlayabilsek de. Bakın şurada siyah olan yerler resif. Harika görünüyor.
El azul oscuro o azul más potente no es solo el azul o solo agua.
İspanyolca olarak bir sürü şey anlattı. Pablo Escobar'ın olduğu düşünülen bir uçak var dedi. Orayı göreceğiz dedi. Bir yere giriş ücretli dedi. Para veren var mı dedi. Kimse el kaldırmadı. <laughs> Bakalım şimdi bir inip yüzmek istiyorum ama bir türlü bir yere park edemedik. Yine birilerini bırakıyoruz.
No.
Arkadaşlar.
But are you gonna pay for it?
Bizi az önce insanlar indiği yere bıraktı. Normalde buraya para mı veriyorlardı Deniz sence? Bilmiyoruz yani, para mı veriliyordu? Bizi bıraktı, kendisi gitti. İnşallah <laughs> tekrardan geri döner bizi almak için. Şöyle bir yere geldik. Bakalım neler varmış burada ya.
Getirdiği yere bak ya. Çöplük inşaat yapıyorlarmış resmen.
Ana, burada ne yapacağız? Gözünü sevdiğim Kelebekler Vadisi. Hiçbir şey yok. Çocuk bize şnorkeliniz yok mu dedi. Bize öyle bir şey söylenmedi. Teknede vardı dedik.
Teknede var demiş.
Bizi niye bıraktılar?
Hep hani para bak az sonra diyecek ki yok ya bizde öyle bir şey yok ama işte 10'ar dolar verirseniz veririm diyecek.
Neden bize daha önceden sormadılar şnorkeli? Tahmin ettiğimiz gibi bizden para istediler arkadaşlar. Birazcık sinirlerimiz bozuldu yani açıkçası. Zaten çıktığımızdan beri sürekli geziyoruz. Birilerini bir yerlere bırakıyoruz. Bir de buraya geldiler, şnorkeli ücretle vermeye çalışıyorlar. Çok da kalabalık. Şuraya bakın. Zaten oturacak bir şey yok, alacak bir yer yok. Yani market gibi bir yer yok. Ne yapacağız biz? Öyle adada kaldık.
Ustedes que vinieron, que vinieron.
Şunu aldı Deniz.
No no, uno uno al.
Onu.
No, 20 mil.
Tamam al, istemiyorum ya.
Beğenmiyor.
Ver tamam ver.
Tamam al.
Evet.
Şnorkel alacak Deniz. Girmeye çalışıyor da denize. Bizi burada bıraktılar, gittiler. Kendileri akvaryum koyuna mı öyle bir yere gitmişler.
Hayır ama o adam şey dedi bana. Sizi burada yüzsünler diye bırakmışlar.
Ne dedi? Ya yüzsünler diye bir karşım ama bir açıklama yap.
Resifler var.
<laughs> Şimdi artık Deniz.
Es 20,000, 20,000.
Are you kidding me?
Ha.
Defolun gidin ya. Size para vereceğime çıplak gözle yüzerim daha iyi. Bak şimdi gidiyorum çıplak gözle yüzeceğim. Size para vereceğime çıplak gözle yüzeceğim. 5 dolar istiyor. 10 dakika için.
Ya turist görmesinler ya.
Burada turist biter ileride.
Gerçekten o kadar pahalı ki biz Ölüdeniz'e falan pahalı diyoruz ama buralar ya o kadar abartmışlar ki her şeyi.
Aha. Ölüdeniz bedava ya.
Ölüdeniz pahalı falan değil yani. Buralara gelince anlıyorsunuz bunu.
Bize göre yine pahalı ama gerçekten can sıkıcı. Şu an hiçbir keyif almıyoruz. Hayatımda geldiğim en kötü turlardan biri oluyor şu an bu. Hiç su bile vermediler. Ayağımızı daha denize bile sokmadık. Bir tek balıkları yemlerken gördünüz yani o kadar.
Şnorkele kaç para dedi az önce biliyor musun? Teknede alırsan 10 dolar.
Ya biz zaten aynen tura para vermişiz.
Yani para vermişim zaten.
Biz zaten buraya vakit geçirmeye gelmişiz. Ya sen bana her şeyi parayla niye satıyorsun?
Çok çok abartmışlar artık ya.
Çok abartmışlar ya.
Doymuşlar ha.
Deniz karar verdi. Denize girecek şimdi. GoPro ile bir çekim yapacak.
Size göstereceğim.
En azından bir nasıl bir yerdeyiz? Denizin altı nasıl bir onu görelim istiyoruz. Tabii ben burada çantalara bakacağım. Burası çok güvenli olmadığı için birinin burada kalması lazım.
5 dakika sonra gider bu çantalar.
Deniz, benim için de bir görüntü çeker misin takipçilerim için? <laughs>
Bunlara para kaptıracağıma tuzlu suya gözlerim pahasına kafamı sokarım bak.
Girersin. <laughs>
Soğuk soğuk soğuk. Buz buz buz.
Geldi bizi aldı şimdi. Deniz suyun çok akıntılı olduğunu söylüyor. Zaten bunlar olmadan yasakmış yüzmek buralarda. Nasıldı Deniz deneyimin?
Abartmışlar ya bence.
Bakalım nereye gideceğiz? Allah aşkına bir yemek yiyelim be kardeşim ya. Yine bir yerde durduk. Kimsenin bir şey dediği yok. Biz niye burada durduk? İnecek miyiz? Birilerini mi alacağız? Birilerini mi bırakacağız? Organizasyon hiçbir şey yok ya.
Ama satıyorlar. Tıklım tıklım.
Bir şekilde satıyorlar ve pahalı yani. Ucuz da değil arkadaşlar. İkimiz de şu an 800 lirayız.
Artı bir de liman parası verdik. O da 200 bin lira verdik toplamda.
1000 liraya şu tura 1000 lira verdik. Şaka gibi. Acıktık. <laughs> Bazen öyle bir yapıyor ki uçuyoruz resmen. Oo.
Felaket dalga var.
Felaket.
Bir de uçurumdan düşüyorsun.
Ya evet, sanki böyle kalkıyorsun uçurumdan gidiyorsunuz aşağı. Acayip.
Ne olacak, yine olacak.
<laughs> Ay canım.
Böyle bir yere geldik. Nesibe'nin videosunu ben çekiyorum. Allah Allah, jet ski gidiyor. Beautiful. Nesibe. Ha gayret.
Neymişsin be? <laughs> Öyle. Ay arkadaşlar, yemek yemeye geldik. Burası büyük bir adaymış. Gracias. Nasıl kalabalık anlatamam ya. Şimdi yemek yiyeceğiz. Biz balık seçmiştik. Balık ve tavuk tercihi vardı. Bakalım ne yapacağız şimdi. Şöyle geçelim. Denizi çok güzel ama kalabalık. Bizi bir yere götürüyorlar ama bakalım. Şöyle bir yere geldik. Ay kadına ne güzel masaj yapıyorlar ya. Ben izledikçe rahatlıyorum. Zaten sabahtan beri çok gerildik. Bizim şu an bir yemeğe ihtiyacımız var.
Aa, kokonat işi yok.
Aa, keşke kokonat isteydik.
Kendimizi şımartalım mı lan? Zaten battı balık yan gider.
Şımartalım. Şımartalım lan.
Benden sana bir kola be.
<laughs> Benden de sana bir su be. Deniz ne oldu? Beğenmedin mi?
Şimdi izleyenler kızacak ama buradan Kaş'taki Ergün Kaptan teknemize, Ergün abimize selam olsun.
Kaş'ta olsun, Göcek'te olsun, Olimpos'ta olsun. Her gittiğimiz yerde tekne turlarından o kadar memnun kalmışız ki. Ölüdeniz'de birkaç tane çok kötü tura katılmıştık. Onlar bile hizmeti çok iyiydi yani arkadaşlar.
Türkler buraya gelse aç kalır. Şu an şurada aç kalırlar.
Kesinlikle.
Bak ben ilk defa aç kalabileceğimi tahmin ediyorum şu an.
Yani balık ya tabii ki güzel yemekler ama bunlar yenecek gibi <laughs> değil arkadaşlar.
Üzerindeki pulları bile temizlememişler.
Evet, temizlememişler, kötü yapmışlar.
Baksana.
Deniz balıktan ver. Hayda, çıkart bakalım mı?
He, yiyecek. Sen ne balığın var?
Ya çok şey, bununla batıramıyorum.
Ah.
Şu pilav tatlımsı bir pilav arkadaşlar.
Bak ki sen güven bana. Bak ben iyi iyi kötüye kötü derim.
Bakalım hemen.
Seveceksin.
Evet, yenir. Şuna bakalım. Kıtır gibi bir şey var. 6-7 gün beklemiş.
Pişi mi?
Pişi aynen. Bayağı bir beklemiş ama. Öyle bir şey. <laughs> Biz yemekten sonra arka tarafa geçtik. Böyle ellerin yıkandığı bir yer vardı. Çöp içinde ya. Yemek yapılan yerler de çok kötü. Mesela şuralara bakın. Bayağı bakımsız yani. Biraz sizinle etrafı gezelim. Olumsuz cümleler söyledik. Ama hissettiğimizi söylüyoruz şu ana kadar. Belki bu tekne turunun daha iyisi vardır. Muhakkak ki vardır. Tabii dil bilmediğimiz için biz çok iyi anlaşamadık insanlarla. İspanyolca sıkıntı yani. Belki çok daha iyileri vardı. Kaçırdık, bilmiyoruz. Böyle bir tura denk geldik. Burası daha böyle gidiyor. Şöyle biraz deniz kenarına çıkalım.
Denizi çok akıntılı. O yüzden ne kadar keyifli olur bilmiyorum. Dalgayı sevenler için keyifli de. Ama şu kumlar efsane. Yumuşacık. Şurada Hindistan cevizi suyu, mojito, limonada, Coco Fresh, pina colada. Burada işte kokteyl yapıyorlar, satıyorlar. Elbiseler var burada sattıkları. Karışık bir ortam var şu an. Şöyle uzuyor gidiyor bayağı ya. Kumlarda saatlerce durabilirim herhalde. Çok yumuşak kum var. Denize girmek çok içimden gelmiyor şu anda. Biraz da dalgalı. Çok kalabalık ya bir de. O yüzden sanırım. Ama en azından şu kumlarda yürümüş olalım. O da çok keyifli. Bir tane muz geldi. <laughs> Şöyle geminin içinde bir şeyler satıyorlar. Denizin yanına gidelim şimdi. Aralarında çok eğleniyorlar. Sürekli bu tarz şarkılar, hareketli, eğlenceli şarkılar. İnsanın moralini yükseltiyor. Kendimize şöyle kokonat söyledik, kokonat suyu. Az önce Deniz'in videosunda tadına baktım. Nasıl biliyor musunuz?
Yine
Ya böyle yağ gibi. Sence?
ben eskiden de çok sevmezdim. Azıcık alışmaya başladım gibi ya.
Yavaştan kalkacağız. Çok sıkıldığım bir tur oldu gerçekten. Hayatımda ilk defa bir turdan bu kadar sıkıldığımı hatırlıyorum. Hiç denize girmedim. Ne yaptık bilmiyorum yani. Boş bir gün geçti bizim için.
Boşuna 1000 lira harcadım.
En azından siz gelirseniz bunu bilin. Kesinlikle özel turları tercih edin. Biraz daha üzerine koyun. Madem gideceksiniz daha iyi bir şey olsun. Tekneye biniyoruz artık arkadaşlar. Bu şekilde <laughs> biniliyor. Bizdekiler gibi kolay değil binmesi. Çok zor çekiyorum şu an. Havaya uçtuk. Yani şu an hala kafam acıyor. Elim titriyor arkadaşlar.
Oh!
Yani o kadar hızlı gidiyor ki.
Ve hiç gaz kesmek.
Yani çok ciddi bir kaza atlatabilirdik.
Atlatabiliriz.
Az önce
Eleman da şaşırdı zaten. Önümüzdeki de düştü.
Deniz'le kafamız birbirine çarptı. Biz telefona ve GoPro'ya bakıyoruz. Herkes birbirine girdi. <laughs> Hala elim ayağım titriyor. <laughs> Acayip bir şey yani.
Turumuz bitti. Çok şükür. İlk defa bir tur bitsin diye gerçekten dua ettim ya. Çok çok zordu. Deniz bir de çok tuhaf yanmış. Çizik çizik yanmış.
Salak salak. Abi yani bu rezillik tur falan değildi ya.
Ya aynen, hiç keyifli değildi.
Bir de bu nasıl översiniz ya? Eğer Tayland'ını, Endonezya'yı, Filipinleri, Maldivleri, Mauritius, Seyşeller'de yüzdüyseniz burada aramazsınız ya.
Ya yani hizmet olarak da çok sıkıntılı. Doğası yok.
Suratsız.
Denizi zaten çok dalgalı ve akıntılı. Bizi sadece <laughs> ya şaka gibi ya, bizi sadece bir tane bir yere bıraktılar orada yüzmemiz için ve deli gibi kalabalık, siz gördünüz.
Ve bütün adaları gezdirdiler Arap tekneyle. Sözde hepsini panoramik göstermiş oluyor ama sadece iki tanesine, üç tanesine ayak basabiliyorsun.
Evet. Yüzmek istiyorum, denize girmek istiyorum, resifleri görmek istiyorum. Hiçbirini yapamadık. Zordu yani arkadaşlar, yüzümüzden de anlıyorsunuzdur. Hele o dönüş gördünüz, kazasız belasız atlattığımız için.
Kafalarımız çarptı birbirine. Nesibe hafıza kaybı yaşadı bildiğin.
<laughs> Gerçekten şurası hala çok acıyor, çok çarptı.
Şoka girdi. Benim de buram.
Ya ben dedim ki hani bu tekne alabora olacak herhalde.
Vallahi ben de öyle düşündüm bir ara ya.
Bir an onu düşündüm, elim ayağım titredi yani. Neyse, bu da bir deneyim oldu. Size de aktarmış olduk. Gel.
Biz ettik siz etmeyin.
Aynen, biz ettik siz etmeyin. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bundan sonra da Santa Marta'ya gideceğiz. Oradan da videolar gelecek. Takipte kalın. Ay, susuz kaldım.
Hadi Allah'a emanet.
Herkese Cartagena'dan selamlar.